Portföy ve bütçe yönetimi ekibi olarak dört ana sorumluluğumuz var. Bunlardan ilki portföy yönetimi. Bankanın ürünlerine paralelleştirilmiş taleplerinin izlenebilirliğini, kapasiteye uygun planlamasını ve bu plana uyumun görünürlüğünü sağlamayı hedefliyoruz ve bunu gerçekleştiriyoruz. İkinci ana sorumluluğumuz bilgi teknolojileri bütçesinin yönetimini sağlamak. Sene içerisinde bilgi teknolojileri içerisinde hangi başlıklarda nereye yatırım yapacağımız ve bu, bu yatırımı hangi bütçeyle yöneteceğimizi takip ediyoruz ve görünür kılıyoruz. Üçüncü sorumluluğumuz bilgi teknolojileri süreç yönetimi. Bilgi teknolojileri ekibi içerisinde sorumlu olduğumuz akışların, süreçlerinin izlenebilirliğini, sürekli gelişimini ve uygulanmasını kontrol altına almak ve görünür kılmaktan sorumluyuz. Son sorumluluğumuz da strateji ve izleme. Burası aslında içini nasıl doldurursak öyle şekil alan da bir başlık. Temel olarak bilgi teknolojileri ekibinin stratejisini belirlemek ve bunun görünürlüğünü sağlamaktan sorumluyuz. Bilgi teknolojileri ekibi olarak nereye gidiyoruz? Kariyer yol haritamız, organizasyonumuz, nasıl çalıştığımız, nasıl daha fazla değer üreteceğimiz ve kendimizi nerede görmek istediğimiz başlıkları da var. Burada özellikle insan kaynakları ekibimizle, kurumsal iletişim ekibimizle çok yakın çalışıyoruz.